Aa, baba, babacığım.
Nasılmış bakayım benim aslan oğlum?
Annem nerede?
Endişelenme hemen. Bu tarafta işim çıkınca Kerim'i ben alırım dedim. Annene de bir sürpriz yaptı.
Sürpriz mi?
Ya hiçbir şey yolunda gitmez mi bu dünyada arkadaş? Şeytan diyor ki çek git buralardan.
Haklısın kaptan, çok haklısın.
Ne demek ihaleyi alamadık? Şeytan diyor ki çık karşılarına.
Dur azizim dur. Şeytana uyma hemen. Sen bize şu yeni daireyi anlat biraz.
Of of, boğazıma kadar battım komşu. Şeytan diyor ki kaybet prizini.
Gidişat iyi değil. Nereye kadar?
Bu ne biçim bulaşık makinesi? Şeytan diyor ki parçala şunu.
Ne oldu Nazan?
Delemedik yol bırakmadım. Ama bir türlü çalıştıramadım.
Sakin ol hayatım. Önce bir kullanma kılavuzunu okuyalım. Bakalım kılavuz ne diyor?
Baba, kullanma kılavuzu ne?
Bizim nasıl hareket edeceğimizi söyler yavrum. Yol gösterir kılavuz.
Şeytan diyor ki çek git buralardan.
Şeytan diyor ki çık karşılarına.
Şeytan diyor ki kaybet prizini.
Herkes şeytan diyor ki, şeytan diyor ki diyor baba. Onların kılavuzu şeytan mı?
Ey iman edenler! Şeytanın adımlarına uymayın. Bu kitabı sana ancak hakkında ihtilaf ettikleri şeyi kendilerine açıklaman için bir de inanan bir kavme doğru yol rehberi ve rahmet olsun diye gönderdik. Kılavuzsuz olmaz. Kur'an her zaman yaşamak için oku. Kur'animiz.net.